Herkese merhaba arkadaşlar. Karşınızdayım bugün sizinle beraber. Bugün size fotoğraflığımı göstereceğim. Fotoğraflığımda her şey var arkadaşlar. Ya gördüğünüz gibi bütün fotoğraflığım bu arkadaşlar. Kimsiniz abi fotoğraflarını göster, fotoğraflarını. Bütün her şeyim burada arkadaşlar. Silmedim, bir şey yapmadım. Her şeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Pardon. Arabayla, arabayla falan çekildim arkadaşlar. Fotoğrafı bu kadar. Oyunlarım bu kadar. Hepsi burada. Çekme video çekme. Arkadaşlar işte videomuz bu kadarlık. İşte elbiseleri gösterdim. Videolara da girelim isterseniz. Girmeyelim demiyorum. İlk baştan başlayalım.
Yarın sınavım var.
Var. Okula gitmeyeceğim. Berk nerede diye sorarlarsa Bagariye kaçtı dedirteceğim. Baba yarın sınav. Ya bu. Şu. Yapamadı mı? Olmadı mı? Filyans ile çektik bunu. Filya ile. İzleyelim. Bunu da izleyelim. Rüyamda gördüm. Hayırdır inşallah. Şöyle ileriye sardırayım da. Tamam. Şöyle de. Videolarımız böyle arkadaşlar. Onlar şeyle. Ha, şuna bakalım. Bakalım. Bunu kim özlüyor gerçekten ya?
Kalbim.
Şuna bakalım. Uh.
Varlıklı bir ailenin tek oğlu.
Hayatı bir şeylere nişan alarak geçmiş.
Böyle bir aile niye oğlunu asker yapsın ki?
Aile değil. Zaten kendisi istemiş.
Vurabilecek misin? Iskalarsan işin biter, evine gidersin.
Iskalamam komutanım.
Oralar kumludur asker. Beş saniyen var. Beş, dört, üç el ateş edeceksin. Üç. Yüz metreden bir tane bile tutmamış. Değil mi?
Yüz metre mi? Ben iki yüz attım komutanım.
Ya böyle arkadaşlar. Cesurlu abim. Bitti arkadaşlar. Bu kadarlık videomuz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Bye.